Bu videoda Opel Vectra B X20 XEV motorlu 1996, 1997, 1998 model manuel veya otomatik araçlar için özel olarak üretilen motor elektrik tesisatının üretim sürecini izliyorsunuz. Soketsan üretim hattında, yüksek kaliteli kablolar ve orijinal standartlara uygun konnektörler titizlikle bir araya getirilir. Her bir kablo demeti, aracın motor sistemleriyle tam uyum sağlayacak şekilde tasarlanır ve özenle hazırlanır. Ürün kodu 6295489 olan bu tesisat, 12 volt sistemlerle tam uyumlu, dayanıklı ve uzun ömürlü bir üründür. Montaj öncesinde tüm bağlantılar, iletkenlik ve izolasyon testlerinden geçirilir. Böylece motorun güvenli ve verimli çalışması garanti altına alınır. Her Soketsan ürünü gibi bu tesisat da kalite kontrol aşamalarından başarıyla geçerek, paketlenip sevkiyata hazır hale getirilir. Detaylı bilgi ve sipariş için soketsan.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Soketsan. Güvenli bağlantılar, güçlü performans.